Haydi. Yallah.
İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Bakın on üç milyon sığınmacı ve kaçak var Türkiye'de arkadaşlar. Bunlar yüz milyar dolara mal oldular şimdiye kadar. Siz bin üç yüz dolar ödediniz. Siz de bin üç yüz dolar. Siz, siz de. Anneniz, babanız, kardeşleriniz, çocuklarınız. Yani bu yirmi beş bin lira ediyor. Kalırlarsa sayıları da artıyor. Bugünkü ekonomik krizden çıkma, çıkamayız ve sadece ekonomik krizden değil çıkamamak değil, başka kötü şeyler de olur. Onun için bu seçimler bir referandum. Bunlar vatanlarına dönsün mü dönmesin mi referandum. Öyle devletler hukukuyla falan da ilgisi yok. Yani hukuk bizim yanımızda. Biz istersek giderler. Siz isterseniz giderler. Peki. Hayırlı günler. Size çoluk, çocuk, anne, baba hepsi gitsin. Bir sene içinde yollayacağız inşallah. İnşallah. Böyle söyledikleri gibi böyle uluslararası hukuka aykırı falan değil. Yalan söylüyor. Peki. Allah'a emanet. İyi günler.
Çok boş iş.
Yeter. Yeter artık vatanlarına dönsün.
Abi bugün ha daha dün benim kayınçomun devresi şehit oldu. Topçular vuruldu biliyorsun Suriye'de.
Öyle mi?
Ee, şehitlerimiz, şehitlerimiz var.
Allah rahmet eylesin.
Adamlar bizi işgalci olarak görüyor. Biz adamların adamlarını burada besliyoruz.
Besliyorum.
Ha ne diyelim?
Ve cebimizden yüz milyar dolar çıktı.
Niye çıksın? Biz yiyelim.
Niye çıksın? Evet. Sen bir milyon üç yüz bin lira harcadın. bir milyon üç yüz e, dolar harcadın. Ne yapıyor bu bugün? yirmi iki yirmi üç bin lira para ediyor.
Dehşet var.
Ha. Neden? Sana sordular, sana sordular. Bu parayı harcayacağız. Yani sizin paranızla niye ağalık yapıyorsun? Yeter artık.
Bizim sözümüz geçmiyor başkanım. Biz dikiş atıldık gördük, bekliyoruz.
Seçimde geçecek arkadaş. Atın, atın zafere yollayalım hepsini. Atın zafere hepsini yollayalım.
İnşallah hayırlısı her şey.
Bacım yerel basın mı? Peki.
Partimizin
Öyle mi?
Partimizin başkanı, partimizin.
Ümit Başkanım, Ümit Başkanım. Burada Arapça yazılara izin vermiyoruz, söküyoruz hepsini.
İyi yapıyorsun. İyi yapıyorsun.
Az önce de YouTube'dan izledim, Amasya'da bir köydeydiniz. Sürekli yorum yapıyorum, herkes görsün.
Öyle, öyle mi? Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür Evet, evet.
Başkanım burası Bafra. Burada öyle şey müsaade edilmez zaten. Burası